Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Bugün indirim döneminde yaptığım kozmetik alışverişini sizlerle paylaşmak istedim. Ama öncesinde ben pek fazla videolarımda e, söylemekten hoşlanmıyorum ama buranın adeti de bu. O yüzden söylemem gerekiyormuş. Eğer videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi alışverişe geçelim. Sizlerle ilk önce gratis alışverişimi paylaşmak istiyorum. Gratis'te biliyorsunuz City Color markasının far paletleri var. Çok uygun fiyatlı far paletleri. Her zaman gözüm gidiyordu ama elim açıkçası almaya gitmiyordu. Bu sefer e, indirime girmişken dedim deneyeyim. Hem de sizlerle birlikte de mutlaka bir deneme videosu çekeriz. Yapılarının, kalıcılıklarının nasıl olduğunu, renklerinin nasıl olduğunu görürüz istedim. Ve şöyle City Color markasının Smoke ve Safari isimli iki paletini aldım. Bu paletler yanlış hatırlamıyorsam yirmi altı liradan on üç buçuk liraya inmişti. Şöyle renklerini de sizinle paylaşayım. Bu Smoke adlı palet. Şimdilik denemeyeceğim. Sizinle birlikte yine bir videoda deneyelim istiyorum. İkinci City Color markasının paleti de Safari. Onun da renklerini size şöyle göstereyim. Bu da aynı şekilde on üç buçuk liraydı. Bunun da renkleri çok çok güzel görünüyor. Umarım e, pigmentasyonları da e, çok çok güzeldir. on üç buçuk lira için çok çok güzel renklere sahip far paletleri. Bu sefer biraz far paletlerinden gitmek istedim alışverişimde. Üçüncü far paletim de Beaulis'in Catch It isimli far paleti. Bu da on yedi liraya inmişti. Bunun renkleri de inanılmaz güzel görünüyor. E, bir önceki videomda Beaulis'in dörtlü far e, paletini denemiştik ve gayet güzeldi. Bundan da umudum var açıkçası. Şu renk falan inanılmaz güzel görünüyor. Yine bunları da birlikte deneyeceğiz. Benim daha önce de severek kullandığım bir ürün var. Bu da on iki liradan altı liraya düşmüştü gratis indiriminde. Benri'nin oje kurutucu spreyi. Bu çok iş kolaylaştıran bir sprey ama şöyle bir kötülüğü var. Biraz fazla sıktığınızda sanki ojede bir yapışkan his bırakıyor. Ama anında kurutması çok çok güzel. Ben de o yüzden e, acele edeceğim zamanlarda kullanmak için mutlaka bir tane bulunduruyorum. altı liraya alınabilecek en güzel oje kurutucu sprey. Eğer denemediyseniz mutlaka deneyin. Beaulis'in şöyle bir allığını aldım. Bunun ismi Sunset iki yüz doksan bir numara. Rengini şöyle göstereyim. Çok güzel böyle bir şeftaliye yakın bir ton. Bu allıkta yine dokuz liraya inmişti. Yine Beaulis'ten Burn It isimli bronzer aldım. Bunun fiyatı da indirimde on bir yetmiş beşti. Evet, on bir yetmiş beşti. Yine aynı markadan devam edelim. Ee, indirim zamanlarında asla bulamadığım, normal zamanda da asla bulamadığım eyeliner'ı sonunda buldum. Şöyle Beaulis'in Drag It eyeliner'ı. Keçe uçlu bir eyeliner ve indirimde on lira. Ucu da şu şekilde.
Bir önceki tek marka makyaj videomda kalem rujunu denemiştim ve e, inanılmaz beğenmiştim. E, o yüzden farklı bir rengini aldım. Yine Keep It kalem ruj. Bu sefer hangi rengini aldım? Bu sefer yüz on dört Meeting rengini aldım. Şöyle bir ucu var, şöyle bir yapısı var. Kalıcılığı çok güzel, sürümü çok güzel, renkleri çok güzel ve çok çok uygun. Yine indirimde bunun fiyatı da on üç liraydı. Yine Gratis'ten e, merak edip indirimde olduğu için aldığım bir ürün. Pastel'in Eyebrow maskarası. Bunu da indirimde on üç buçuk liraya aldım. Şöyle bir fırçası var. yirmi beş liradan on iki buçuk liraya düşen bu tarağı aldım. Bu biraz böyle Tangle Teezer e, tadında bir tarak. Düğüm açıcı bir tarak. Şöyle güzel bir tarak. Aa, Beaulis'ten yine bir şeyi unuttum. Bu sefer Maximize It maskarasını aldım. Normal fiyatı otuz lira diye biliyorum. İndirimde on beş liraya bu rimeli de almış oldum. Son olarak Gratis'ten bir de B B T'nin kolonyasını aldım. Bu da sekiz liraya seksen derecelik bir kolonya. Kokusu da çok çok güzel. Gratis alışverişim bu şekildeydi. Genel olarak Gratis, Watsons ve Eve'den e, alışveriş yaptım ama arada üç tane kaçamak ürünüm var. Bunlardan birincisi benim günlük hayatımda kullandığım Estee Lauder Double Wear fondöten. Bunu da Trendyol indiriminden aldım. Normalde Boyner'lerde üç yüz altmış liraya satılan bir fondöten ama Trendyol'da indirime girdi ve şu an iki yüz otuz lira. E, bu fondötenin de açıkçası videosunu çekmek istiyorum. Benim gibi yağlı ve sorunlu ciltler için e, yüksek kapatıcılıklı e, bir fondöten olduğu için bunu da sizlerle denemek istiyorum. Benim gibi cilde sahip olanların kullanabileceği gayet güzel bir fondöten. Biraz yüksek fiyatlı bir fondöten ama vaat ettiği her şeyin fazlasını yerine getiren müthiş bir fondöten. Yine ürünlerimizden şöyle Golden Rose'un Nude Look serisinin ojeleri. Bunlar BİM'e gelmişti. Yanlış hatırlamıyorsam bir hafta önce ama hiçbir şekilde ne far paletleri ne ulaşabildim ne başka bir şey. Sadece ojeler kalmıştı. Şöyle iki tane oje. Bunların da tanesi beş lira. Eğer bulunduğunuz yerdeki BİM'lerde bu ojeleri görürseniz ve nude tonları seviyorsanız kesinlikle kaçırmayın. Özellikle bu o kadar güzel bir oje ki gerçekten mükemmel bir oje. Bunun numarası sıfır iki Pinky Nude. Bunun numarası da sıfır dört Coral Nude rengi. Görkito'nun süngeri. Görkito'da eğer yine yanlış hatırlamıyorsam birinci yılları olduğu için süngerlerinde bir indirim yaptı. Normalde e, kırk iki lira diye hatırlıyorum. E, şu ara yirmi beş lira. Ben bu süngeri denemeden önce açıkçası çok fazla sünger kullanma alışkanlığım yoktu. Şimdi aldığımdan beri e, bir üç dört sefer deneme şansım oldu. Yani şunu söyleyebilirim. Yüksek fiyatlı bir sünger kullanmadım. Ama bu fiyata ya da işte kırk lira vereceksem eğer normal fiyatında kesinlikle değdiğini söyleyebilirim. Evet, şimdi Eve Shop'tan aldığım alışverişlerimi göstereceğim sizin için.
Bu lifleri mutlaka görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Balmi'nin kendiliğinden sabunlu lifleri. Bir tane e, beyaz sabunlu, bir tane de çilekli aldım. Bunları Eve Shop indiriminden sekiz liraydı. İkisinin de fiyatı. İçlerinde şöyle, buradan görebiliyor musunuz hiç bilmiyorum ama şöyle bir göstermeye çalışayım. Ha, İçlerinde şöyle şöyle topçuklar var. Evet. Çilek şeklinde sabunları burada. Bilmiyorum, umarım güzel çıkar. Kokuları çok çok güzel. Şurada paketlerinin delikleri var. Koklayıp koklayıp seçebiliyorsunuz. Yine Eve Shop'tan Golden Rose'un şöyle bir rujunu aldım. Bu da Matte Lip Ink sıfır bir numaralı ruju. Bunu da indirimde kırk liradan yirmi liraya aldım. Yapısı, kalıcılığı, rengi çok çok güzel olan bir ruj. Şöyle bir fırçası var. Rengi de bu şekilde. Eve'den aldığım bir başka ürün de e, bu ürünü mutlaka saç rutinime dahil etmek istedim. Ve mutlaka saçla alakalı bir video çekmek istiyorum. Eğer önceki videolarımı izlediyseniz iki üç ay öncesine kadar saçlarımın ne durumda olduğunu görebilirsiniz ki o videolarda bile aslında biraz daha toparlanmış haliydi. Saçımın saçla alakalı kötü bir tecrübem oldu arkadaşlar. <laughs> Baya kötü bir tecrübem oldu ve o tecrübeden sonra gerçekten böyle yani saçlarım şuralarda falandı. Bir rutin oluşturdum kendime. Hem arkadaşlarımın bana önerdiği ürünlerle hem de kendimin araştırdığı ürünlerle ve birkaç ayda gerçekten e, hem şuralarımdan bebek saçlar çıkarttırdım. Hem saçlarımı inanılmaz uzattım. Hem de sağlıklı ve güzel göründüğünü düşünüyorum. Kamerada nasıl bilmiyorum ama normal yani kendi hayatımda elime attığımda asla eskisi gibi değil saçlarım ve e, bununla ilgili mutlaka bir video çekmek istiyorum. Ve bu rutinime de bir ürünü daha dahil ettim. Bu ürün de Urban Care'in Biotin Kafein Healing şampuanı. Bu ürünün yapısı e, bana sütlacı andırıyor. <laughs> Size de göstereyim. Aldığımdan beri birkaç kez kullanıp deneme şansım oldu. Şöyle bir kapağı var. Açıyorsunuz. Şöyle bir yapısı var. Bu ürünün içinde doğal tuz kristalleri var ve bu ürün e, biyotin ve kafein içerdiği için hem sağlıklı bir şekilde saçlarınızı uzatıyor, hem saçlarınızı güçlendiriyor, hem de hızlı bir şekilde uzatıyor. Ve Eve Shop'taki indirimli fiyatı otuz sekiz liraydı. Eve Shop'ta bu Selin kolonyası da dört yüz milimi on bir liraydı. Yine Eve'den aldığım bir ürünle devam edeceğim. Bu ürünü daha önce Trendyol'dan da temin ettim ama e, Eve Shop'ta teklisinin fiyatı ve Evidea'da teklisinin fiyatı daha uygun. Yani üç dört lira kadar uygun. Çok büyük bir fark yok ama aklınızda olsun. Bilmiyorum biliyor musunuz? Esta Store'un böyle organizerları var. E, bunları böyle tekli tekli de alıp birleştirebiliyorsunuz. Ya da ikili üçlü olarak da satın alabiliyorsunuz. E, on dokuz doksana tekli yine bir organizer aldım. Bunların özelliği hepsi birbiriyle uyumlu olduğu için üst üste koyduğunuzda böyle bir e, yüksekçe bir organizer'a sahip oluyorsunuz. Ve son olarak Rossmann'dan yaptığım minicik alışverişi göstereceğim. E, bunları daha önce görmemiştim. Ne zaman çıktığını açıkçası bilmiyorum. Oraları kaçırmışım ama bunları da indirimde dört buçuk lira gibi bir fiyattan almıştım. Bunlar süper saç bakım maskesi olarak Elidor'un Yeni maskeleri. Ben yeni gördüğüm için yeni olduğunu düşünüyorum. Evet, bunlardan bir tanesi Hindistan cevizi yağlı. Bu maskeleri nasıl uyguluyormuşuz? Duş öncesi kuru saça uygulayıp beş dakika kadar beklettikten sonra saçımızı duruluyormuşuz. Böyle hemen tekli uygulayabileceğimiz maskeler. Bir tanesi de nar çekirdeği yağlı bir maske. Yine Rossmann'dan şöyle bir çay aldım. Herbie'nin çaylarını biliyor musunuz? Denediniz mi bilmiyorum ama e, hem paketlemeleriyle benim çok ilgimi çekiyor hem de e, <laughs> vaat ettikleriyle. Relax çayını daha önce içmiştim. Güzeldi. E, bunu da görünce açıkçası dayanamadım. on altı liraya bunu da aldım. E, bu da No Stress çayı. En son Watsons'dan aldığım bir ürünü unutmuşum. Bunu çok merak ederek ve paketlemesi çok güzel olduğu için çok böyle bir hevesle aldım. Ve bu palet yirmi lira. Size şöyle göstereyim. I Heart Revolution'ın Chocolate and Peach paleti. Yani koskocaman bir palet ve yirmi lira. Ee, şöyle çok çok tatlı çikolata gibi bir paketlemesi var. Gayet sağlam da dışı. Şöyle açtığınız zaman sizi bir ayna karşılıyor ve aynası da gayet kaliteli, güzel bir ayna. Şöyle renklerini size göstereyim. İçerisinde yine çok çok güzel renkler var bence. Ben şu yeşili ve şu tonu çok merak ediyorum. Evet, benim bu indirimlerdeki alışverişim bu şekilde oldu. Çok çok fazla açıkçası abartmadım. İhtiyaca yönelik alışverişler yaptım. Bir de tabii ki video çektiğim için sizlerle birlikte denemek için bir tık fazla far paleti almış oldum. Beni buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.